Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugün evde Loc kullanımı, Loc ne işe yarar, nerelerde kullanılır, bu tarz şeylerden sizlere bahsediyor olacağım. Ben genelde evde genel temizlik, toz alma, işte vileda suyu, koltuk silme işlemleri için Loc kullanıyorum. Yani Loc kullanmamın sebebi yaklaşık doğru kullanımda kullanım ömrü 1,5 yıl kadar. Tabii ki kullanım oranınıza göre bu da farklılık gösterecektir. Loc tercih etmemin bir farklı sebebi ise kokusuz olması. Farklı markaların ürünlerinde ne yazık ki koku esansları veya buna benzer şeyler kullanılabiliyor ve bu da beni rahatsız ediyor. Bu tarz şeylere birazcık alerjim var. Aynı zamanda evde iki tane kedim olduğu için de düzenli süpürge ve vileda yapmak zorunda kalıyorum. Bu da benim için önemli bir etken. Loc diğer ürünlere göre biraz daha pahalı. Ancak uzun kullanım ömrü, koku olmaması benim için çok fazla bir etken olduğu için Loc'u tercih ediyorum. Loc alımı yaptığınız zaman ağzının, bu açılmamış Loc bu arada, bu da kendi kullandığım Loc. Ağzının şu şekilde koruma bandıyla kapalı olduğunu mutlaka kontrol edin ve satın aldığınız kişinin sattığı ürünün orijinal olup olmadığına aldığınız kişiye güvenmeniz gerekiyor. O şekilde söyleyebilirim. Çünkü yani alınan yer güvenli değil ise internette bazı sitelerde Loc'un içinden <laughs> su veya cif tarzı konularak, hatta bu koruma bandı olmadan ağzı açık bir şekilde gönderim yapıldığını gördüm. Hani çok uygun ucuz bir ürün değil. Bu sebepten ötürü de paranıza yazık olmasın. Aldığınız yerlere dikkat edin. Mesela ben günlük toz alımları için bu şekilde püskürtmeli bir şişe kullanıyorum. Bu da Amway'in. Ancak hani siz farklı bir püskürtmeli şişe de tabii ki kullanabilirsiniz. Ben bunu günlük kullanım için nasıl bir karışım yaptığımı da sizlere hızlıca gösteriyor olayım. Tam da bitmişti. Sizler için beklettim. Kendi lokum açık. Amway'den ben bir pompa satın aldım ve bu pompa yardımıyla kullanıyorum. Daha çok pratik oluyor. En azından sadece yani bir pıst döküleceği için buradan ölçeği de doğru ayarlamama sebep oluyor. Ben bunu günlük toz kullanımları için şu şekilde bir karışım yapıyorum. Bir parça Loc koyuyorum. Bu bizim için yeterli oluyor. Kalanını ise şu şekilde sadece su doldurarak kalanını ürünü kullanabiliyorum. Günlük yemek masalarınızı bile Loc'la aslında silebilirsiniz. Zaten köpürdüğünü de gördük. Şu şekilde ağzını kapatıyorum. Bu şekilde isterseniz çalkalayabilirsiniz. Bu yaklaşık bana bir aya yakın sürede gidecektir. Aktif kullanıyorum genelde. Normal bir de veya herhangi başka bir işlem için Loc kullanacaksam da size şöyle gösterebilirim. Biraz önce bunun üzerine içine koyduğumuz gibi şurada bir peçetem var. Bir kovanın içine sadece şu kadar bir parça Loc dökmeniz yeterli olacaktır. Bu karışım bütün evinizi temizlemede fazlasıyla yeterli olacak. Bir de Loc konsantre bir ürün olduğu için uzun süreli kullanım imkanı sunuyor. Bunu da göz önünde bulundurabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup videomu like atmayı unutmayın. Farklı bir videoda görüşmek üzere.